Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyor? Ne yapıyorsunuz lan? Aa <laughs> ya. Bugün
Bugün laf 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 et.
Ege'nin ee,
Aşırı da. F beşte oynuyorum ben şu an.
Al al. <laughs> İstiyorum daha fazla. Topraklar var.
e, bugün
Hayır.
bugün yanımızda bugün yanımızda şey var. Sağırklar ekip var. <laughs> Ya
Ya.
vurmayın lan birbirinize.
Yanıyor. Neyse başlayalım. Ya oğlum beni attı.
<laughs> Aga mod mu yükleseydik ya? Yükleseydik ya. Tamam. Aynen başka bir seri yaparız.
Ne
Ne? Ağaçları yok ediyoruz arkadaşlar. Evde denemeyin. Ne?
Spawn point çeker mi buraya?
Aynen buraya spawn point çekelim.
Ben spawn point çektim.
Ben sesi kısmayı unuttum.
Ah, spawn point çektim ben.
Spawn point on tutorial.
Ağaç yanıyor. Aa ben de yanıyor.
<laughs>
Aa!
Ağaç nerede?
Ağaç nasıl yanıyor?
Ağaç!
<laughs> Ağaç yanıyor. Ağaç yanıyor.
Söndürün! Oğlum,
Söndürmeyin, boş verin, beleş ağaç işte. Söndürün.
oğlum ağacımız gidiyor.
<laughs> Beleş ağaç.
Ağaçlarımızı koruyalım.
Evde denemeyin arkadaşlar.
Arkadaydı.
Hop.
Bir dakika.
Abi ağaçlarımız hala yanıyor.
Ağacın tepesine çıktım söndürmek için.
Ağaç yok oldu.
Ağaç yaşıyor. Yaşa.
Evet çok yaşıyor şu an.
Bruh.
Ölseydim daha iyi diyor.
<laughs> Ben lava atıyorum kendime abi, dayanamam.
Abi videonun iki dakikası ağaç söndürmekle geçti ya.
Öl hadi bura. Ne?
Videonun iki dakikası.
Hadi odun kazın da.
What the Allah düşeceğim, aşağı düşeceğim.
Ben crafting table yaparım.
Yap.
Hayır.
Bende bende iki tane sopa var. Aa yapmış Ege zaten.
Beleş. Adam taş devrine geçti.
Ben bir şey <laughs> yanlış yaptım.
Oo, deli gibi.
Speedrun mı yapıyoruz oğlum bro?
Şu an deli gibi odunum var. Yes sir. Kendime bir tane tahta kazma yap.
Speedrun yapmaca. Oğlum ben mağaraya gidiyorum. Ben neden burada kız? Ya da boş.
Arkadaşlar Minecraft'ın birinci kuralı sakın aşağı doğru kazmayın. Geliyor, lav geliyor, lav geliyor.
Allah Allah Allah.
Yardım edin. Aa, Keep.
Değil mi? Aşağı doğru kazmamak birinci kural.
Aga ben aşağı doğru kazıyorum ya, umurumda değil.
Yanıyor.
Yanıyor.
Bana sor sen.
Cayır cayır yanıyoruz.
Biz bundan şey yaparız. Bende bir tane obsidiyen var. Portal yağmaladım ben.
Ben gidiyorum aşağı arkadaşlar elmas bulmaya. Hangi şeydeyim ben?
Evet bulursun, daha demir kazması yok böyle. Aa! İyi burada doğuyoruz. Bizim başlangıç noktamız burada değil.
Spawn point çektim buraya. Sürekli ölüp ölüp şey yapacağız diye.
Ha.
Y on bire gelmem lazım ama Y on bir nerede yazıyor hiçbir fikrim yok şu an.
Kaç dakika ee, sürecek video?
Ne?
Bilmem.
Bilmem.
Kaç dakika sürecek video?
Ne bileyim oğlum.
Ben mağara bulmaya gidiyorum.
Kaç dakika yaparız?
Bilmiyorum dedim ya, kaç kere dedim bilmiyorum.
Ben mağara bulmaya kaçıyorum.
Y on bir bu Y on bire kadar inmem lazım.
Biraz daha Aksolot'un mu olduğu mağarayı bulmuştun, o nerede?
Öldüm ki. En son öldüm, kaybettim orayı. Dur bakayım.
Y on bir.
Dur bakayım nerede. Bulurum burada. Nerede?
Y on bire inmem lazım ama Y on bir nerede oğlum? Harbiden Y on bir nerede yazıyor ya? Ha, bura nereden? Bura nerede yazıyor F üçte?
Bilmiyorum.
Aa, kazmam kırılmış, farkında değil. Dur hemen şöyle şey yapayım, crafting.
Ama ben mağaradayım.
Herkes seyirci moduna geçtiğini biliyor bura.
Biliyorum.
Bu kaderden kaçamaz.
Sadece üç tane demir aldım. Şimdi şu en son en son aksolot yeri bulmuştum.
Bu kaderden kaçamaz.
Orayı kaybettim.
Axolotl song tutorial.
Aksolotların yeri nerede? Aa.
Kedimi çaldılar yanımı. Çaldılar kedimi, çaldılar kedimi. Çaldılar kedimi. Aa, mağaraya, mağaraya geldim. Kömür. Kömür damarı buldum.
Bakayım.
Hayır hayır.
<laughs> Kömür damarı.
Kömür de var bulmuş harbiden.
Sıradan bir kömür damarı.
O oyunun sonuna kadar devam eder.
Birkaç tane kömür alacağım sadece.
Yukarıda sanırım.
Oğlum burada iskelet ne yapıyor lan?
Bilmiyorum. Arkadaşlar ekip olarak kalalım. Topluca kalalım.
Oha! Zombi de kaynıyor burası.
Topluca kalalım ki birbirimizi birbirimizi kaybetmeyelim.
Kılaç.
Ya.
Oh, sarkıt
Dinle.
Aha.
sarkıtı şey yapıyorum. Şey baltayla kırıyorum bro.
Aa demir.
İstirahat halinde de listenin sıradan başka kişiye
Oo.
Demir kaynıyor burası.
faydalanacağın işleminiz genelde
Aa demir.
Aa ne haber lan?
genelde gerek
Demir son tutorial.
takipçiye gönderdim ben onu.
Man man diyalan diyalan man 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 diyalan diyalan. Aa, burası nere buraya? Nereye?
İşlemini kapatmış
Aman aman nereye geldik böyle? Burası neresi oğlum?
Niye böyle bir şey oldu? Mehmet eniştem nasıl tatlılar? Ay şimdi resmen tatlı o tatlı.
Oo demir kaynağı çok güzel.
Demirimi çalmayın.
Görüntü ne zaman geldi? Gönderin.
Demirini çaldılar. Demirimi çaldılar. Demirimi çaldılar.
Oğlum siz neredesiniz?
Ben bilmiyorum. Demir buldum bir sürü, onları alacağım.
Ege'nin oraya mı gitsek?
Ben demir de, ben demir toplamak.
Gelme.
Benim neredeyse yirmi tane demirim olmalı.
Benim yirmi tane demiri ne ara topladım bura?
Ne?
on dokuz tane demirim var.
Ya benim de beş tane var. Allah Allah.
<laughs> Bir tanesini versene.
Yok.
Allah Allah. <laughs>
Kend
Yapamadım clutch, ölüyordum.
ölüyor.
Demir kova mı yaptın?
Ölüm flash haber. Ölümden döndü.
Ben de ölümden döndüm.
otuz bir.
Creeper'dan kurtuldum çünkü.
Bu kadar demir, daha fazla demir. Ama benim
Ben başka mağara bulmaya...
ben şey e, ben crafting'de ocak.
Bal kabağı buldum.
Gel buraya iskeleton.
Zenginim. İskeleton.
Ben Nether'a gidebiliyoruz aslında.
Nasıl? Daha yeni canavar avcısı.
Kova yaptı ya.
Oo, büyük bir mağara.
Oğlum daha set bile yapmadık. Demir set alalım bari. Öleceğim ben canım.
Sanırım bu videoda speedrun yaptım.
Yok yok, elmas direkt elmas olabiliriz. Siz X-ray açmıyorsunuz ama.
Yo ne X-ray'i?
Yo. Ben X-ray'i açmadan topladım.
Ben X-ray açmadım ya.
Öyle bir şekilde söyledim ki hiç inanasım gelmedi biliyor musun?
X-ray açmadık oğlum.
Flash'ın olduğu yer ama demir kaynıyordu. Ne yapayım?
Ben bir sürü demir var harbiden.
Aa bir tane daha mağara. Bir tane daha mağaraya geldim.
Abi iki buçuk kalbim var ha.
Su mağarası.
İki buçuk kalbim var.
Hayırdır benim.
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Hayırdır.
Aa Nihat geldi.
Bey geldi.
Bir buçuk kalbim var, hayırdır.
Hoş gelmedi. Biz burada video çek.
Hoş geldin.
Hoş geldi.
Oğlum neden bu kadar kasmaya başladı?
Burada neden bir sürü bakır var? Evet. Abi.
Abi oyun çok kasıyor.
Donanım edin.
Abi ben bug'a girdim.
Yazık kafana.
Ha. Tekneye otur. Bug'a girmemişim. Çok lag var.
Yazık kafa.
Bu bug.
Ya oğlum yeter ya.
Ee,
Bu ne zaman gelirse sürekli bizden T P'leyin deyip duruyor ya. Yeter ya. Dün dün girdik bizim sunucuya, tam Buğra'nın sunucuya girdik. Adam sürekli T P'leyin T P'leyin başımızın etini yedi.
abi demirlerimi alamıyorum. Çıldıracağım. Allah aşkına.
Vurma. Vurma, öleceğim zaten, bir kalbim var.
Oğlum niye vuruyorsun?
Kim?
Nihat.
Vurma oğlum. Vurma vurma. Niye bunu? Ben ben yemek topluyorum sizin için.
Benim bir kalbim var. Harbiden diyorum. Bir kalbim var, öleceğim.
Benim bir, bir buçuk kalbim var. Hayırdır lan. Yemekleri neden alamıyorum?
Abi ben bulacağım lan.
Yaratıcıya geçti. Ya oğlum bir şey de bozma.
O P neden?
Ya bir şey de bozma oğlum. Şurada video çekiyoruz.
Allah. Oğlum hiç
Nereye gidiyor bu?
beni, beni aramaya. Aa sonunda mağara. Yok mağara değilmiş. Yemek yiyeyim biraz şöyle.
Bana yemek lazım acilen.
Ben yemek topluyorum.
Abi sadece koskoca mağaradan sadece iki tane demir çıkması.
Kendime
Oha! Karada demir buldum lan.
kendime şey yaptım. E, pantolon yaptım.
Artık yirmi tane demirim var.
Ha.
Yaşasın. Bunlar şimdi kullanalım.
Ben benim çok...
Hayır, öldüm.
Ya ananı!
Hı.
Ben pardon.
Kanka.
Videoda değil miydik biz?
Videodayız biz, videoda, videoda. Videoda, videodayız.
En baştan başlamamız gerekmiyor yani.
Yok ya boş ver.
Orayı keseriz. Değil mi?
Ya benim suçum ya.
Enderman ne alaka?
Benim. Tamam abi.
Enderman öldürüyorum.
Lan bu.
Enderman öldürüyorum.
Benim demir benim demir eşyalarım var, merak etme.
Enderman'i desene ben niye buradan?
Aga be çıkmadı.
Çıkmadı.
Neyse aynı mağarayı tekrardan buldum.
Ben aşağı iniyorum.
Adam şanslı. Ben yum yumurta topluyorum, yumurta. Cü cücük adam çıkar mı acaba?
Ben bir videoyu durdurayım aga ya.
İşte orayı işte orayı ilk
Aksolot'tan
Lan sen ne yapıyorsun burada?
başta ben buldum. Orayı ilk başta ben buldum, sonra öldüm. Burak! Fırının var mı lütfen söyle.
var.
Çünkü yarım kalple yaşamaya çalışıyorum.
Ben de.
Benim demir eşyalarım var, merak etme Burak. Aa, Nihat Bey geldi. Benim kömürüm de vardı. Kömür ya, kömürümü çalmış. Nihat kömürümü çalmış. Kömürüm vardı ya. Kömürümü niye çalıyorsun? Kömürümü ver.
Ömrümü geri verir misin?
<laughs> Ya.
Bizi neden takip ediyor?
Altın elma.
Videoya çıkmak için bizi takip eden Nihat.
Abi üç tane aynı C D'den ne yapayım ben bunları?
Ne?
Üç tane aynı C D var burada.
C D derken o ne oğlum?
Neyse C D bildiğin C D oğlum.
Al yemek bırak.
Ver yemek. Açım. Yedim.
Hı.
Allah düştüm.
Çok bir yere geldik. Oha, parlayan orman meyvesi.
Yemek.
Oo. Ama onları al benim işime gelir.
Vuu, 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 vuu.
Du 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 du.
Oo.
Aksol çıkar bak.
O bakır damarından bıktım lan.
Aksolotl bence buradan çıkma.
Bakır neden topluyorsun ya bunu?
Bakır toplamıyorum ki.
Demir.
Ben sunucumu açacağım diyor beyefendi.
Roller coaster'a mı binecek, ne yapsın?
Hayır, o kendi sunucusunu açacak.
Aç.
O, ona sunucu aç, e, yapmıştı. Hiç açmadı. Açmaya gidiyor.
Gelmemizi istiyor bence.
Bence de. Onun sunucusuna hiç gitmedik ya. Ama biz ne yapacağız? Gitmeyeceğiz.
Gitmemek zorundayız. Özür dileriz Nihat. İzliyorsan videoyu.
<laughs> İzler tabii. Ondan sonra neden gelmediler?
Uaa. Gelmemek zorundayız Nihat.
Aga be.
Neredeyim oğlum ben?
Ö- öleceğim.
Ne yapıyorsun oğlum burada?
Öleceğim.
Ne yapayım? Ya.
Roblox kapandığından beri Minecraft'a yoğunlaştık.
<laughs> Ne can?
Aynen.
Ve üç günde
Ben boğuluyorum Burak.
Bura niye bunyon?
netherite İyi ya, ben demir topladım.
Çekil, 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 çekil!
He? Heh, teşekkür ederim. Yaşa. Yaşıyorum.
Oy.
Neden sordun?
Oy. Ben biraz daha derine ineceğim galiba ya.
Bura ne yaptın?
Hayır. Hayatımın balını yaşadım az önce.
Neyini?
Oğlum burası tropik balık balığı dolu.
Balını.
Bu ne?
E, evet orada tropik balık oluyor.
Mavi mavisi bile var. Sarısı bile var.
Oluyor dedim ya.
Demedim.
Dedim şimdi. Sar ya.
Karadan gideceğim. Muhaha.
Video şimdiden on altı dakika oldu.
Oo.
Dur bir.
Burak.
Aa.
Hemen üç tane demir pişsin.
O oğlum kocaman maden buldum.
Sarı.
Kocaman maden buldum. He, elmas!
Pembe de var.
Elmas buldum. Elmas, elmas.
Oğlum.
Elmas. İki tane.
Arkada niye şaşırıyorsunuz?
Şaşırmıyoruz.
Netherite olsalar amuda kalkacaklar herhalde.
<laughs>
<laughs> Oğlum.
Yardım edin. Yardım edin. Ölmek üzereyim. Adamlar benim etrafımı çevirdi.
Ölürsen sakın geri doğma. T P'leneceğim çünkü.
Yardım edin dedim o kadar.
Doğma sakın doğma. T P'leneceğim.
Doğacağım.
Kasmam kırıldı.
Yardım edecektiniz bana.
Enga.
Oğlum dur. Pembe ve sarı şey buldum.
Oo.
Of.
Aksolot.
Yeter ya, yeter. Ölmek istemiyorum artık. Şunu bir almak istiyorum. Bloğum var. Blok, blok, blok.
Unutmuşum ya.
Oğlum gerçekten demir kazma yapmadık ya.
Benim demir kazmam var.
Bebek zombi.
Benim demir kazmam var ama.
Ben yaptım.
Hı?
La o kahverengi.
Elmas.
Ben ben demirleri pişirmeden
Oha, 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 bu ne? Bir sürü zombi var. Her neyse ben bunları buradan öldürürüm. İnşallah iskelet gelmez. İskelet çok sıkıntı.
Aa, o yanım Manşef var yanımda. Yanımda da iki tane aksolot vardı. Biri gitmiş, biri kalmış.
Ha?
Bak.
Allah'ım bu çocuk ne yapıyor anlamıyorum ben.
Kim?
Bu çocuk ne yapmaya çalışıyor? Bir şey mi anlatmaya?
Aa vuruyor vuruyor vuruyor.
Evimde hırsız var, yardım edin mi demeye çalışıyor, anlamıyorum.
Ge- gelmemizi istiyor ya.
Oh.
Çünkü tek arkadaşları biz olduğumuz için.
Öyleymiş.
Evet.
E niye?
Axolot gel şuraya.
Ara sesleri.
Hayır oğlum odunum da kalmadı ya.
Hırsız korkmaya çalışıyor ama yine de kork.
Üç tane odunum kaldı benim. Tamam bitti. Hayır, o elması almam lazım ama ölürüm.
Lapis belki bir işe yarasa keşke ya.
İki kalbim var, yemeğim de yok. Düşüyordum. Ha! <coughs> Kaç.
Ben Mineshaft'te dolanacağım söyleyeyim.
Kaç, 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 kaç. Yardım edin bana. Bir sürü şey.
Ben obsidiyeni ben.
Elmas kazma yapabileceğim ama şu elması almam lazım. Alamıyorum.
Ege, Ege. Gelsene be.
Efendim.
Sana bir tane aksolot vereceğim.
Ha.
Ah. Hangisi ben de bilmiyorum.
Hayır ya.
Al elması, al al. Al elması. Elması al, elması.
Kahverengi Axolotl geldi.
Kahverengi bu.
Elmasları al, elmasları. Elmasları al. Al elmasları. Oğlum ne oluyor
Elmas
Gel takas eden.
ya?
Gel gel takas eden. Pembeyle takas eden mi o kahverengiye gel.
yok.
Lag var, lag var, lag var.
Ben o zaman şey... Oğlum direkt elmas aldı bak. Sunucuya girer girmez her zaman bu elmas alır.
Ha!
Oğlum siz almadınız sanki.
Hayır. Bir tane daha ama. Abi bir tane daha sarı var. Sarıyla değiştirmek ister misin? O kahverengiyi.
Evet. Sarı nerede?
Al sarı.
Koydum kahverengi oraya, sarını ver bana.
Aldım. Sarın gezine bak.
Sarı. Benim saçım da sarı.
Anladık.
Odunun var mıdır?
Yok. Var ama sana.
Neyse ben manşette gezineyim o zaman. Şansıma bir sürü şey var. Hayır ya oğlum manşette kapalı çıktı, manşeti kapatmışlar. Ne oldu orada?
Öleceğim, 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 öleceğim.
Oğlum ben bu elmaslarla kendime bot yapabilirdim.
Elmaslar. Allah!
Ama gittim ben kazma yaptım. Ciddi misin ya?
Abi çıkıp giriyor.
Çıkıp çıkıp geliyor. Ya bak başlayacağım ama.
Yedi elmasım var.
Sin sinirim bozulmaya başladı.
Çocuk. <laughs> Oha yedi elmasın var.
Yedi elmas mı? Of.
Bir bak iki tane elmas.
Aslında doğru.
Kanka açıldı gel. Gel. Niye senin sunucuna geldin?
Geli.
Sunucu açık işte, gelsene ya.
Oğlum bir tane daha sarı buldum bro, what the hell?
O üç tane daha. On elmas.
Sarı gel şuraya. Tamam. Üç tane sarı aksolotum var sanırım şu anda. Ve bu aksolot yerinden çıkmasam daha çok aksolot çıktı.
Ben yeni sunucu açtım zaten. Tanıtma yok ki bunda.
Tanıtmayacak mıydık ya?
Yo, oynayacağım.
Tanıt.
Zombi köylünün ne işi var oğlum?
Harbiden.
Oğlum ben elmas delisi oldum.
Elmas lazım. Creeper, creeper, creeper.
on dört elmasım var.
Adam elmas kaynıyor.
Abi S M P sunucusu işte ya.
Hayır.
Allah'ım ya.
S M P sunucusu mu?
Evet. S M, S M P bilmiyor musun?
Biliyorum da.
Aa, spawner var.
Ya oğlum. Zaten video oldu yirmi iki dakika.
Tamam bitir.
Bölümü bitiririz şimdi. Ne koyayım ki ne bileyim. Geliyorum size.
O kadar. Gel gel, manşetteyiz biz.
on dört elmasım var.
Oha oğlum yok artık. O kadar elması siz nereden buluyorsunuz oğlum?
Allah aşağı. Ben bulmadım.
Ne bileyim karşıma çıkıyor, kırıyorum. Elmasın da altını kırıyorum, sonra yanlarını kırıyorum. İlla bir tane çıkıyor.
Ya oğlum şu aksolotların olduğu yerden kurtulamayacağım. Akso Orada on tane bir aksolotla çıkardım. <laughs> Alın. Aha. Salon iskelet kafalı.
Mesela burada elmas vardı daha demin.
Ne S M P olacak bunun ismi? Bu serinin ismi ne S M P?
Ne bileyim.
Zor S M P.
Çok komik.
Ne oldu? Aa, elmas.
Elmas S M P mi olsun?
Elmaslar S M P.
Elmas S M P.
Bir, bir şey var orada şurada.
Ya.
Yarım kalp yaşama challenge. Hadi bakalım.
Buldum ben. Düzgünce bir isim buldum tam. Ekip S M P. Ha?
Şey ya. Biraz. Sen videoyu kapattın mı?
Yo şu an açık.
Ne bileyim.
Bro o koymuyor.
Aha.
Ne oluyor?
Maalesef yanamaz.
Manşet yakmaca.
Aa yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum.
Bani.
Aksolotulum var için, içinde olmaz.
Gel gel, tam üç tane aksolotum var zaten. Gel. Soru çık.
Bir kalbim vardı ha. Bir kalbim kaldı.
Ya kaçma.
Bitiren mi artık burada ha?
Bitirem burada, hadi burada bitir.
Yani bir isim bulalım öyle bitirelim.
Tamam. Dur, durduruyorum o zaman ben videoyu. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı.
Elmas kazma. Çekil, orası benim yerim.
Tanıtmayacağız. Bu esen Burası senin, ben.
Çekil. <laughs> Hayır.
Gel buraya gel. Her neyse arkadaşlar, bu bir S M P sunucusu. Her neyse hadi görüşürüz. Gel buraya, gel gel gel. Seni öldürmeden videoyu bitirmem.
Hayır.
Gel buraya.
Oğlum melant oldu.
Gel buraya gel.
Aa merak yapalım.
Melant oldu.
Hayır, memant yapmayalım ya.
Yapalım yapalım.
Yapmayalım. Her neyse hadi görüşürüz.
Melant oldu.